Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl bu tarz futbol clipleri bulacağınızı göstereceğim. Öncelikle clipleri bulacağımız uygulamaları indirin. Bu uygulamalar Discord ve Telegram. Uygulamaları indirdikten sonra videonun açıklamasında bulunan linkteki sunucuya gidin. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü klip bulunuyor. Aradığınız bütün clipleri buradan indirebilirsiniz. Telegram'dan klip indirmek isterseniz yine açıklamadaki kanala gelin ve gördüğünüz gibi bir sürü futbol klibi var. Bütün bunları indirebilirsiniz. Videom yararlı olduysa like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Here we go.